Tek sağlık, insan sağlığının hayvanların ve çevrenin sağlığı ile yakından bağlantılı olduğunu ve birbirinden bağımsız olamayacağını kabul eden bir yaklaşım. Bu yaklaşım halk sağlığı, hayvan sağlığı, bitki sağlığı ve çevre sağlığından bilim insanlarının ve farklı meslek gruplarından uzmanların ortak bir çatı altında bilgi alışverişinde bulunabileceği bir sistemin de olması gerektiğini savunuyor. Çünkü böylelikle tablonun bütününe bakabilmek ve olası tehditleri erkenden fark edip önüne geçebilmek ve toplum sağlığını daha iyi bir noktaya taşıyabilmek mümkün olabilecek. Tek sağlık yaklaşımının temelde ilgilendiği konuların başında zoonotik hastalıklar, yani hayvanlardan insanlara bulaşan hastalıklar, vektör kaynaklı hastalıklar, bitler, keneler, pireler, sineklerle bulaşan hastalıklar, antibiyotik direnci, gıda güvenliği ve gıda güvencesi, iklim değişikliği gibi konular geliyor. Ve elbette tabii ki insan, hayvan ve çevre temelinde olası tüm sağlık tehditleri tek sağlığında çalışma konuları arasında yer alıyor diyebiliriz. Şimdiye kadar bilinen tüm insan bulaşıcı hastalıklarının yaklaşık %60'ı ve son 30 yılda ortaya çıkan insanı etkileyen bulaşıcı hastalıkların da %75'inin hayvan kaynaklı olduğunu biliyoruz. İnsan nüfusu artıyor, farklı coğrafi alanlara doğru yayılıyor ve dolayısıyla daha fazla insan başta çiftlik hayvanları ve evcil hayvanları olmak üzere yaban hayvanlarıyla yakın temas halinde yaşıyor. Dolayısıyla hayvanlarla ve çevreleriyle yakın temasta hastalıkların hayvanlar ve insanlar arasında geçişini kolaylaştırıyor. Elbette buna hayvan ticareti, yaban hayvan ticareti eklendiğinde dolayısıyla hastalıklar yeni alanlara doğru yayılabiliyorlar. Bu faktörlerin dışında elbette çevresel değişimler de rol oynuyor. Başta iklim değişikliği olmak üzere. İklim değişikliğinin etkileri sadece ortalama sıcaklıkların artması ya da buzulların erimesiyle sınırlı değil. Bunun dışında insan ve hayvan göçlerine neden oluyor ki bu da hastalıkların yeni alanlara doğru yayılması demek. Ya da aşırı hava olaylarının olmasına neden oluyor ki biz aşırı hava olayı olarak normal kabul edilmeyecek bir yağıştan, fırtınadan ya da kuraklık periyodundan ya da işte sıcak hava dalgasından bahsedebiliriz. Tüm bunlarla beraber o alandaki baskın türler değişiyor, yeni türler ortaya çıkıyor. Bu da yeni hastalıklar demek. Bunun dışında iklim değişikliği hava, su ve gıda kirliliğinin artmasına neden oluyor. Vektör ve su kaynaklı hastalıkların artmasına neden oluyor. Biz biliyoruz ki küresel sıcaklık ortalamasındaki 2-3 derecelik artış bile aslında sivrisineklerin rotasını değiştiriyor ve bu da sivrisineklerin taşıdığı hastalıkları yeni coğrafi alanlara taşımasına ve daha fazla insanı risk altında, hastalık açısından risk altında bırakması demek. Bu değişimlere ilave olarak Orman yangınları, ormansızlaşma, çevre koşullarında ve habitatlardaki değişimler de yine hastalıkların hayvanlara ve hayvanlardan da insana bulaşmasına neden oluyor. Elbette bu hastalıklar küreselleşmenin etkisiyle sınırlar içerisinde kalmıyor. Hızla dünya çapında salgınlara neden olabiliyor. Tek sağlık tam da bu noktada devreye giriyor. Bilginin hemen etkin ve doğru bir şekilde paylaşılabileceği bir sistem kurulması ve hem bölgesel hem de uluslararası işbirliğine ihtiyaç var bu durumlarda. Çünkü böylelikle olası sağlık tehditlerini hem önleyebileceğiz hem de var olan salgınları kontrol altına alabilmemiz mümkün olabilecek. Aslında birçok ülke kendi bitki, hayvan ve çevre laboratuvarların arasında bir işbirliğine sahip. Buradan yaptığı analizlerle bilgilerin paylaşılabileceği sistemlere sahipler. Bu sistemleri kuruyorlar ve böylece hem erken uyarı cevap sistemleri oluyor, hızlı bir şekilde de yanıt sistemi oluşturmuş olabiliyorlar. Bu işte yerel ve ulusal bilgilerin bir de bölgesel ve küresel boyutta işbirliğine ihtiyaç var. Bu noktada da Dünya Sağlık Örgütü, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü, Dünya Hayvan Sağlığı Örgütü, işte Birleşmiş Milletler Çevre Programı UNEP gibi programlar sıkı işbirliği içerisindeler. Elbette bu kuruluşları yine kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum örgütleri üniversitelerde destek sağlıyor. Elbette bireysel olarak katkı sağlayabiliriz. Aslında her şey bir bireyin çevre üzerindeki etkisinin farkında olmasıyla başlıyor. Çünkü farkındalığı yüksek bireyler aslında çevreye olan hassasiyeti de yüksek bireyler. Dolayısıyla öncelikle doğaya ve doğal kaynaklara saygılı olarak başlayabiliriz. Yaban hayatını koruyabiliriz ama bununla birlikte sağlıklı evcil hayvan da yetiştirebiliriz. Çevreyi koruyabiliriz, çevre kirliliğini en aza indirmeye çalışabiliriz, önüne geçmeye çalışabiliriz. Bunun için de plastik kullanımımızı azaltarak başlayabiliriz. Karbon ayak izimizi azaltabiliriz. Dolayısıyla daha fazla toplu taşıma araçlarına yönelebiliriz. Bunun dışında enerji tasarrufu sağlamak, geri dönüşüm bilinci kazanmak ya da yeteri kadar gıda tüketmek gibi sayabileceğimiz diğer katkılar da var.